Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DİCLE, kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tane çalışma masamızı nasıl düzenleriz onu size göstereceğim. İlk öncelikle masamızın büyü-, e, e, büyüklüğüne gö- özen gösterin. Çok küçük olursa çalışamazsınız. Çok büyük olsa ise yapamazsınız. Örnek verelim. Evet, böyle küçük bir masanız olursa çalışamazsınız. O yüzden böyle küçük olmamana e, özen gösterin. Örneğin diğer büyüklüğüne gösterelim. Bu büyüklükte bir tane masanız olsa çok güzel olur. O yüzden bu büyüklükte olmasına özen gösterin. Ee, diğer bir şeyimiz ise masanız asla dağınık olmasın. Evet, masanız böyle dağınık olursa çalışamazsınız. O yüzden düzenleyin. Ee, evet, böylelikle masanızın düzenli olmasına özen gösterin. Masanızda tablet, tablet, telefon, telefon, bilgisayar olmamasına özen gösterin. Evet, onları hemen masamızdan alıyoruz. Diğer bir bir şey de masanızın olduğu bölge. Mesela yol tarafında olursa çok seslidir. Araba seslerinden dolayı ise ders çalışamazsınız. O yüzden böyle tam biraz sessiz olan yerde çalışın. Diğer bir önerim ise çok sessiz yerde çalışmayın. Çünkü çok sessiz yerde çalışırsanız e, kardeşleriniz e, gireceğiniz sınavlarda gireceğiniz sınavlarda sesli bir ortamda çalışırsanız, mesela bir manada yapılırsa o sınav, o adam mesela domates diye bağırsa sizin dikkatiniz dağılabilir. O yüzden birazcık sesli ortama e, uyumaya çalışın. Diğer bir önerim ise çok mesela e, yat, e, ders çalışacağınız yer yatak olmamalı ya da çok rahat yerlerde olursa uykunuz gelir. O yüzden yatak ya da şeylerde olmamalısınız. Diğer bir şey de masanız veya sandalyeniz. Bunlara özen göstermelisiniz. Masa veya sandalyede çalışmaya özen gösterin. Bulunduğunuz odanın duvarına istediğiniz okulun resmini ya da sizi motive eden şeyleri yapabilirsiniz. Böyle çok fazla abartı e, e, tablolar falan kullanmayın. O yüzden dikkatiniz dağılabilir. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani siz like atmayı unutmayın. Bye bye.
Bildirimi açarsanız e, attığımız videoda hemen haberdar olabilirsiniz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.